Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Onları ocağa koyalım. Ondan sonra siz de malzemeleri güzelce bir şekilde sayın. Ondan sonra seninle beraber güzel bir tatlımızı yapalım.
Hadi yapalım bakalım. Evet. Muzlu, greyfurtlu tatlı yapıyoruz efendim. Neler mi kullanıyoruz? bir litre süt, iki yüz gram toz şeker, iki yüz gram puding, muzlu puding, iki yüz gram çikolatalı puding, üç yemek kaşığı nişasta, iki adet muz, bir adet de greyfurt kullanacağız bu güzel tatlı için. Yine bol sütlü olacak, yine harika olacak.
Evet, şöyle tencerelerimize güzelce bir şekilde ne yaptık? Sütlerimizi ilave ettik. Şöyle ben size bir tane çırpma telimizi verelim Ayşegül Hanım.
Sütümüzü ısıtalım efendim.
Evet, şöyle sütümüz yavaş yavaş ısınsın. Şöyle sütümüz ısınırken ne yapalım? Biz de şekerimizi içine ilave edelim. Evet.
Şöyle bardaklarımızı da alalım. Şöyle senin çok sevdiğin bardaklarımızı. Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet.
Şöyle bardaklarımızı bir hazırlayalım.
Bardaklarımız beş tane miydi? Birini kim yedi acaba?
Ben, ben, ben de onu diyecektim.
Birini biri yedi herhalde.
<laughs>
Bardak gitti, bir daha gelmedi. Artık biz e, bardak, tabak, çanakları verdiğimiz zaman usta zimmetli verelim.
Öyle yapalım.
İmzalı bir şekilde verelim, geri gelsin. <laughs>
Özellikle Ayhan mı alıyor? Kim alıyor?
Vallahi şimdi ben gördü, yani görmediğimi söyleyemem. Ama demek ki almışlar herhalde, ta-, yaptığın tatlıyı o kadar çok sevmişler ki bir de bardağı da yemişler.
<laughs> Barda da mı yemişler?
Yiyip yutmuşlar, beraber götürmüşler.
Beraber yemişlerdi.
Evet, rengarenk bardaklarımız da ortaya çıktı. Şimdi güzel bir tatlı yapacağız sizlere.
Evet.
Muzlu greyfurtlu tatlı yapıyoruz. Malzeme listemizi saydık efendim zaten. Yine hatırlatalım istiyorsanız. Neler kullanacaktık? bir litre süt, iki yüz gram toz şeker, iki yüz gram muzlu puding, iki yüz gram çikolatalı puding, iki adet greyfurt, e, muz, bir adet greyfurt kullanıyoruz. Ve üç yemek kaşığı kadar da nişasta kullanacağız. Ustamız şu an greyfurtları soymaya başladı bile.
Evet, şöyle güzelce bir şekilde soyalım greyfurtlarımızı. Evet. Greyfurt aranız nasıl Ayşegül Hanım?
Greyfurtla aram iyi sayılır. Nötrüm ona karşı. <laughs> Bir gün şimdi şeye e, muhabbet ediyorum, kız kardeşimle bir olay var. E, dedim ki böyle bir insandan bahsediyoruz. Nasıl dedim, hani nasıl sen onu hani sever misin sevmez misin? Dedi ki nötrüm. Nasıl yani nötrsün dedim. Hiçbir şey hissetmiyorum dedi. Ne seviyorum ne sevmiyorum bilmiyorum dedi böyle. <laughs> Ben de şimdi hiçbir şey hissetmiyorum yani bilemiyorum, nötrüm greyfurt'a karşı.
Ay- Ayhan'a verirsin.
Evet, içi boş.
<laughs>
Güzel oluyor ya. Bakın hakikaten bu yemek süsleme sanatı o kadar farklı ki. Görüyor musunuz? Tatlıyı bunun içine mi dolduracağız yoksa usta?
Dolduralım mı?
Yok usta, sonra dökülmesin, doldurmayalım. <laughs> Dondurduktan sonra doldururuz.
Evet, şöyle. Greyfurtlarımızı güzelce bir şekilde şu anda hazırladık. Şöyle kabuklarını kullanmayacağız. Şöyle kenara koyalım. Fırınımıza, yemeğimize bir bakalım.
Ne yaptınız Ayşegül Hanım?
Ben şu an sütü karıştırıyorum usta.
Evet, şimdi yavaş yavaş sütlerimiz kaynamaya başladı. Biz ne yapalım? Hemen önce şöyle çikolatalı pudingimizi yapalım.
Evet, ben karıştırıyorum bunu yavaş yavaş.
Evet.
Güzel güzel.
Şöyle rengi parlak olsun diye çok hafif biraz e, içine yağımızdan da koyabiliriz Ayşegül Hanım.
Tamam.
Şöyle biraz zeytinyağımızdan çok hafif biraz parlaklık versin diye. Şimdi siz onu güzelce bir şekilde karıştırırken ben de şimdi ona biraz nişasta hazırlayacağım. Şöyle tahta kaşıkla alalım. Evet. Şöyle iki yemek kaşığı kadar nişastamızı geniş bir kabımızın içine aldık. Şöyle biraz da suyumuzu alalım. Çok hafif biraz da şöyle suyumuzla hemen açacağız. Şöyle çırpma telimizde güzelce bir şekilde nişastamızı şu anda açtık. Şu anda hazır bir şekilde. Evet, güzelce bir şekilde de kaynasın.
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsunuz?
Yemekleri düşünüyorum. <laughs> Şimdi de konuştuk ya G D O ile ilgili. Özellikle e, notlarım da var. Ara ara bakıyorum. Gerçekten çok güzel bilgiler var. Şimdi bu G D O'nun ilk ortaya çıkış şeyini dedik ya, yaklaşık yirmi beş yıl önce bilim adamları e, ne yaptılar? İşte genetiği D N A'dan ayrıldılar efendim. Böylelikle genetik ve D N A ayrıldıktan sonra farklı canlılara aşılandı. E, ortaya yeni canlılar ortaya çıktığı keşfedildi. Ben tabii buna yaratmak demiyorum. Asla öyle bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü neden? Yaratmak tabii ki biliyorsunuz Rabbimize ait.
Bir tek Allahu Teala'ya ait, evet.
Kesinlikle öyle. Ama yeni yeni icatlar bulunuyor haliyle. Ondan sonra ne yaptılar? Bu yeni buldukları icatlarla bitkilere, sebzelere, dediğin gibi senin mesela işte yine bu buğdayın üzerine, yeri geldi hayvanlara bunu aşıladılar. İlk olarak genetiği değiştirilen malzeme ne biliyor musunuz sebze? Domates. İlk domatesi özellikle bin dokuz yüz doksan altı yılında Flower Sour dedikleri domates cinsini ürettiler.
Evet.
Sonrasında bunu ne takip etti? Mısır, pamuk ve patates ve, e, soya biliyorsunuz. Soya da özellikle zaten son günlerde sürekli böyle özellikle ortaya çıkan mısır ve soyanın, e, çok işte genetiğiyle oynandığı, o yüzden fazla tüketmemiz ge-, gerektiği ama maalesef tüketiyoruz tabii ki.
Tüketiyoruz.
E, buna dikkat etmek lazım ve bunun çıkış yolu tabii yine de ne dedik? Onların savunmasına göre dünyadaki canlıların zamanla işte aç kalmamaları, kesinlikle açlığa karşı geliştirdikleri bir teknik olduğu söyleniyor. Ama daha Allah'a şükürler olsun malzememiz var.
e, tükenmedi efendim.
Aslında şöyle bir şey var.
<laughs> Tükenmediği için de buna dikkat et.
O sadece e, onunla ilgili değil. E, örneğin biz biliyorsun bir bulgur yapmıştık.
Hı hı.
Kendinde domatesli bulgur yapmıştık. Artık ne yapıyorlar? Domatesi ne kadar da sen e, dikkat ederse et ama onlar kendileri katıyorlar. Domatesi ne yapıyor? Bulgura katıyor veyahut da cips şeklinde veyahut da farklı farklı şeyler.
Tabii. İlk zaten domates üretmişler. İlk domates üretmişler.
Evet. Hayır, yani domatesi biz tüketmeyelim desek bile onlar farklı şeylere kattıkları için bilemiyorsun nerede olduğunu, nerede nasıl olduğunu.
Hı hı.
Şöyle nişastamıza içini ilave edelim. Güzelce bir şekilde.
Şöyle hızlı hızlı karıştıralım. Şöyle usta ben size vereyim.
Evet, ben, ben alayım.
Sizin gücünüz kuvvetiniz daha yerinde. Ondan sonra şimdi yaptıkları bu yöntemle ne oluyor? Diyorlar ki işte bu ürettiğimiz, işte oluşturduğumuz bu teknikle bitkilerin ömrü daha uzun oluyor. Raflarda daha uzun kalıyor. Bu doğru. Zararlara karşı, ondan sonra işte böceklere karşı olsun dirençleri daha çok artıyor. Neden? Haliyle kimyasal oluyor.
Kimyasal olduğu için.
Kimyasallaştığı için de tabii ki raf ömrü uzun oluyor. Bakın şimdi eskiden bir domates alırdık, bir meyve alırdık. üç dört günde belki bozulurdu ama şimdi inanın var ya on beş yirmi gün belki dışarıda bile kalsa şu soğuk havalarda kesinlikle hiçbir şey olmamış. İlk aldığımız gün gibi tazeliğini koruyor. Adı tazelikse eğer. Evet, şöyle bakıyorum ustama.
Evet, şöyle tatlımız hazırlandı. İlk önce şöyle çikolatalı pudingimizi hemen sevgilicilerimiz şöyle güzelce bir şekilde bir hazırlayalım. Şöyle bardaklarımızı ne yapıyoruz? Şöyle dolduralım. Evet, şöyle bardaklarımızı yarıya gelecek şekilde hemen şöyle devam ediyoruz doldurmaya. Şöyle bardaklarımızı yarısına kadar güzelce bir şekilde şöyle pudingimizi dolduruyor sevgilicilerimiz. Evet. Hemen şöyle bardaklarımızı bir dolduralım. Biraz da arttı. Onu da ne yapalım? Şöyle geniş bir kaba alalım.
Evet, ben bu arada muzlu pudingi hazırlayayım usta.
Arkadaşlarımız şöyle güzelce bir şekilde yesinler diye. Şöyle. Evet, şu anda bardaklarımızı doldurduk sevgilicilerimiz. Şöyle ben hafiften kenarlarını şöyle güzelce bir toparlayalım.
Muzlu pudingimiz de hemen oldu usta.
Şöyle greyfurtlarımızı sevgilicilerimiz şöyle araya gelecek şekilde hemen şöyle ilave ediyoruz. Koyuluğu nasıl Ayşegül Hanım?
İyi bence.
Tamam, o zaman nişasta vurmaya gerek yok.
Hı hı.
Evet. Hemen alıp bardaklarımızın üzerine doldurabiliriz.
Evet, biz her zaman ne diyoruz? Greyfurt koyduk. Siz farklı bir şey, portakal da olabilir, mandalina olabilir.
Tabii.
Yine hani muz kullanacağız, sadece muz olabilir veya bir şey koymazsanız efendim sadece e, puding olarak da öyle değil mi usta?
Farklı bir şey de koyabiliriz. Evet.
O şekilde yapabilirsiniz, hiç fark etmez.
Evet, şöyle büyük tabağımıza da hemen şöyle gördüğünüz gibi tekrardan şöyle greyfurtumuzu ilave edelim. Alalım onu da size zahmet.
Tabii usta şöyle buyurun.
Evet, şöyle. Hemen muzlu pudingimiz de hazırlandı. Şöyle ben tekrardan şöyle kepçemizi alıyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde
Oo, harika oldu bakın.
şöyle bardağımızı dolduralım. Şöyle rengarenk oldu sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi. Şöyle. Çok fazla bir malzeme kullanmıyorsunuz. Sadece sütünüz ve iki yüz gram muzlu pudinginiz veyahut da çikolatalı pudinginiz. Ama eğer kıvamı biraz suluysa siz veyahut da çok fazla yapacaksanız çocuklarınıza biraz bir yemek kaşığı kadar veyahut da iki yemek kaşığı kadar nişasta takviye yapabilirsiniz. Daha iyi bir kıvam elde etmek için veyahut da koyu bir kıvam elde etmek için öyle de yapabilirsiniz. Evet, kalanını da şöyle büyük tabağımıza şöyle ilave edelim. Şimdi güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi hemen tatlarımız da hazırlandı. Şöyle hafiften şunları şöyle bir alalım. Ortalığı toparlayalım. Evet, şöyle tatlarımızı kenara alalım. Kameramız şöyle daha yakında görsün diye. Şöyle. Tekrardan şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi şöyle greyfurtumuzu alalım.
Biraz soğusa daha iyi olur tabii.
Biraz soğusa daha iyi olacak.
Şimdi biz haliyle her zaman ne diyoruz? Canlı yayın hali efendim. Hemen yapmak zorunda olduğumuz için soğutamıyoruz. Vakit e, dar çünkü. Ama siz ne yapın? Pudinginizi soğuttuktan sonra bu meyve süsleme işlemini yaparsanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz.
Daha rahat bir sonuç elde ederler.
Tabii.
Evet, şöyle. Önce şöyle greyfurtlarımızı kenara gelecek şekilde koyalım. Evet. Ondan sonra şöyle muzumuzu da şöyle muzu da alalım. Ondan sonra güzelce bir şekilde hemen ona da güzel bir süsleme yapacağız. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi greyfurtlarımızı koyduk. Şöyle hemen muzları da güzelce bir şekilde ufak ufak doğrayalım. Şimdi tatlınız ne kadar soğursa Ayşegül Hanım dediği gibi o zaman daha süsleme işi daha rahat olacak ve daha kolay olacak. Siz de güzelce bir şekilde soğuttuktan sonra da bu süsleme işlerini yapabilirsiniz. Şöyle bizim zamanımız kısıtlı olduğu için hemen biz ne yapıyoruz? Şöyle süslemeye başladık. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir tatlı. Hemen evde kolayca hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Çocuklarınıza yapıp yedirebilirsiniz. Evet, şöyle kalan da şöyle büyük tabağımıza koyalım. Gördüğünüz gibi. Çok kolay hazırlanan bir tatlı sevgili izleyicilerimiz. Evet, şöyle hemen ufaktan da şöyle süsleme yaptıktan sonra şu anda tatlarımız hazır. Evet. Şöyle biz ortalığı bir toparlayalım. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz size ben tekrardan patatesli patlıcanlı kebabımızı nasıl yaptık? Şöyle bir daha anlatacağız. Şöyle evet, şöyle ortalığı biraz toparlayak. Evet. Şimdi teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Ellerine sağlık usta, çok güzel oldu gerçekten. Harika, tatlı, muhteşem. Kesinlikle siz de yapın, deneyin. Şimdi sırasıyla neler yaptık, nasıl yaptık onları ustamız bizlere bir daha anlatsın. Patatesli patlıcanlı tatlımız, sucuklu e, makarnamız ve muzlu pudingli tatlımız.
Evet, tatlım, önce tatlımızı bir anlatalım. Ondan sonra diğer yemeklerimize geçelim.
Tamam, tamam.
Şimdi önce ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? İki tane tenceremizi aldık. Tencerelerimizi güzelce bir şekilde ocağımıza koyduk. Sütümüzü ilave ettik. Ve şekerimizi ikide e, şey yapıyoruz, e, ikiye bölüp tencerelerimizin içine ilave ediyoruz şekerimizi. Beraber yavaş yavaş kaynıyor. Sütümüz tam kaynadıktan sonra ne yapıyoruz? İçine Birisine muzlu pudingimizi, birimize çikolatalı pudingimizi ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra güzelce bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Siz çikolatalı pudingin içine biraz zeytinyağınızı ilave ederseniz hem rengi çok güzel olacak hem de parlak bir görüntü ortaya çıkmış olacak. Ve ondan sonra güzelce bir şekilde kaynadıktan sonra kıvamına bakarsa, eğer kıvamı size yeterli geliyorsa nişasta kullanmayın. Yeterli gelmiyorsa, biraz fazla yapıyorsanız ne yapacaksınız? Bir yemek kaşığı veya da iki yemek kaşığı kadar nişastanızı içine ilave edersiniz. Güzelce bir şekilde bir iki üç dakika daha kaynatın ve ondan sonra bardaklarınızın altına ilk önce çikolatalı pudingizi koyun. Koyduktan sonra ortaya ne yapıyoruz? Bir tane bir dilim greyfurtunuzu doğrayın, onu da ortaya koyun ve ondan sonra e, muzlu pudingizi güzelce bir şekilde kaynatın. Üzerine gelecek şekilde muzlu pudingizi koyuyoruz. Koyduktan sonra kenarlarına ne yapıyoruz? Tekrardan greyfurt ve muzlarla güzel bir süsleme yapıyoruz. Siz isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Farklı malzemeler de e, kullanabilirsiniz üstüne sevgili izleyicilerimiz. Aldıktan sonra siz onu isterseniz veyahut da böyle dikey veyahut da altına bir şey koyup o yağı süzene kadar da bekletip bir peçeteyle o yağı aldıktan sonra da e, kullanabilirsiniz. Veyahut da güzelce bir şekilde ne yapabilirsiniz? Süzgece alıp ondan sonra e, kabınıza da koyabilirsiniz.
Ellerine sağlık usta. Çok güzel anlattın.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Gerçekten izleyenlerimiz de gördüler zaten. Evet efendim, güzel bir programın sonuna geldik. Yarın aynı saatte sizlerle yine buluşmayı ümit ediyoruz tabii ki. Herkese afiyet olsun diyoruz. Allah'a emanet olun.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.